Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda yapmış olduğum mutfak eşyası alışverişimi paylaşacağım. Genelde çay ve kahve rutinlerini hani birazcık renklendirmek için yaptım bu alışverişleri. Umarım keyifle izlersiniz. Hemen videomuza başlayalım. İlk olarak Trendyol'dan almış olduğum ürünleri göstereceğim. Şöyle buz kalıplarından aldım. Bunları görmüşsünüzdür. Arka tarafları silikon oluyor genellikle ve çıkarırken çok rahat ediyorsunuz dondurduğunuz ürünleri. Bunun hem böyle kare olanını aldım, hem de şu şekilde yuvarlak olan versiyonunu da aldım. Tupperware'in ben bu buz kalıplarının çok benzerini kullanıyorum ve oldukça da memnunum. Genellikle hem doldurması hem de çıkarması çok kolay oluyor. Bunun da şu şekilde bir haznesi var. Buradan doldurabiliyorsunuz suyu ya da kahveyi, meyve suyunu ne dondurmak isterseniz. Donduktan sonra birazcık çıkarıp hafif erimesini bekleyip şöyle pıt yaptığınızda buz düşüyor direkt bardağınıza. Bu tarz buz kalıpları arayışı içerisindeyseniz fiyatları da oldukça uygun. Birçok yerde de satılıyor. Sadece Trendyol değil, farklı yerlerden de edinebilirsiniz. Daha sonra şu tarz kalıplardan aldım. Bunları da görmüşsünüzdür muhakkak. Genelde bunlarla buzlu kahve falan yapıyorlar ya da içerisine işte burada resimde de görüldüğü gibi meyve, yenilebilir çiçek falan koyabiliyorlar. Oldukça büyük haznelere sahip. Özellikle buzlu kahve gerçekten çok güzel olacaktır. İsterseniz süt koyabilirsiniz, isterseniz kahve koyabilirsiniz. Mix bir şey de yapabilirsiniz. Şu tarz doldurmak için bir kapaklı bölüm yapmışlar. Bir tanesinde dört tane bulunuyor. Daha büyükleri var mı bilmiyorum, görmedim ama bence yeterli. Ben hani farklı farklı yaparım. Birine kahve, süt, diğerine işte meyveli şeyler <laughs> koyarım diye iki farklı çeşit almak istedim. Bunların da fiyatları oldukça uygundu. Düşünürseniz bakabilirsiniz. Daha sonra şu minik <laughs> buz kalıplarından aldım. Bunları da görmüşsünüzdür Instagram'da ya da YouTube'da çeşitli videolarda. Hatta şöyle açalım. Bayağı da bir hışır hışır ses çıkardık ama oldukça ufak, kaç adet vardı içerisinde hatırlamıyorum ama bayağı bir buz çıkıyor. Ama minik minik buzlar çıkıyor. Bunlara genelde rengarenk meyve suları dolduruyorlar ve daha sonra bardağa koyuyorlar. Oldukça şık oluyor bence. Düşünürseniz bakabilirsiniz. Trendyol'dan son olarak şöyle bir şef cımbızı <laughs> aldım.
Fakat ben bunun boyunun bu kadar <laughs> büyük olabileceğini düşünmemiştim gerçekten. Oldukça büyük. Fiyatı çok uygundu aslında ama bu kadar büyük boyutlu geleceğini düşünmemiştim. Gerçi yazmışlar orada ama bakmamışım. Birçok işte okumadan aldığı için doğal olarak <laughs> böyle bir şokla karşılaşmış. Daha sonra yorumları okudum. Daha ufağını bulursam muhakkak alacağım. Bunları da özellikle tatlı falan yaparken, yani daha detay alanlarda çalışırken kullanması çok keyifli oluyor. Çok daha rahat ürüne müdahale edebiliyorsunuz. Biraz fazla büyük ama yani rahatça bükülebiliyor. Izgara falan yaparken de bence kullanılabilir. Ya da tatlılarda da hani tatlıların üstlerine bir şeyler yerleştirirken de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bundan sonra göstereceğim bu tarz şimşir, artık ahşap ne derseniz çeşitli ağaçlardan oyulmuş ürünleri pazardan aldım. Bir tane beyefendi var. Çok güzel böyle zeytin ağacından, işte ceviz ağacından, bir sürü farklı ağaç çeşitlerinden, kızılçamdan falan ürünler satıyor. Yani şimşir kaşıklar falan da var. Böyle çok güzel kesme sunum tahtaları da var. Daha önce ondan ben birçok ürün almıştım çeyizime falan ve çok memnun kalmıştım. Her gittiğinizde farklı ürünler bulabiliyorsunuz. Bu bahsettiğim pazar Ankara için Çayyolu'nda Salı günü kurulan bir pazar. Başka bir yerde satış yapıyor mu bilmiyorum açıkçası. Ama Ankara içerisinde ve Çayyolu tarafında oturuyorsanız Salı günü pazara giderek o kişiyi bulabilirsiniz. Ve oldukça güzel ürünleri var, inceleyebilirsiniz. Bu zeytin ağacından bir kesme tahtası daha aldım. Bu daha doğrusu sunum tahtası. O da zeytin ağacından ve gerçekten dokusu, yapısı şahane. Buna şöyle hasırdan bir tutma yeri yapmışlar. Halat mı deriz artık buna bilmiyorum. Ben bunu daha çok çay kahve sunumlarında kullanmak için, çekimler için aldım. Oldukça da sağlam duruyor. Herhangi bir şekilde ürünleri bu arada çatlama yapmıyor. Tabii ki doğru bakmanız gerekiyor. Asla bulaşık makinesine atmamanız gerekiyor. Islak çok fazla bırakmamanız gerekiyor ve güneşe koymamanız gerekiyor. Güneşte de çatlıyor. Ve ara sıra zeytinyağı ile bakım yapmanız gerekiyor. Bunun fiyatı yirmi yirmi beş lira civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bence oldukça uygun bu kalitede bir ağaç için. Daha sonra şöyle bir kesme tahtası aldım. Bunu gerçekten çok beğendim. Şöyle bir tutacağı var. Bence oldukça kullanışlı. Ve boyutu da ideal. Hani böyle ne çok büyük ne çok küçük. Ben çok büyük kesme tahtalarını sevmiyorum. Biraz hantal oluyor. Bir de genelde o kadar büyük şeylerle uğraşmadığım için mutfakta orta boylar ya da küçük boylar bana yeterli geliyor. Bunun şöyle bu tarafı bir tık daha geniş. Hani öbür tarafında şöyle eğim olduğu için biraz daha dar ama bu tarafı tam geniş. Hani böyle yeşillik falan keserken gayet güzel olabilir. Genelde bir tarafını hani sebze meyveler için kullanabilirsiniz. Kendiniz işaretleyebilirsiniz ya da aklınızda tutabilirsiniz. Diğer tarafını da etler için kullanabilirsiniz. Bunun fiyatı da altmış liraydı. Daha sonra şöyle bir büyük kase aldım. Genelde bunu kahvaltılar için kullanıyorum diye düşündüm. Bu galiba ceviz ağacındandı fakat sonradan boyanmış. Yani orijinal rengi bu değil. Boyanmış ve verniklenmiş. Yine tabii ki bunları da makineye atmıyoruz ve elimizle yıkıyoruz.
Dikkatli kullanıyoruz. Doğal ürünler oldukları için. Genelde hani yulaftır, chia'dır ya da meyveler, yoğurt vesaire o tarz kahvaltı tabakları hazırladığımda boyut olarak da bence oldukça yeterli ve görsel olarak da güzel duruyor ve doğal bir malzeme. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğimi düşünüyorum. Yine zeytin ağacından şöyle bir kaşık aldım. Oldukça şirin bence. Ahşap kaşığım var farklı boyutlarda ama bu tarz daha yuvarlak ve daha az çukur bir kaşığım yoktu. Özellikle pilav için ideal olur diye düşünüyorum. Rengi de çok hoşuma gitti. Tipi de çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı da otuz otuz beş lira civarındaydı ve oldukça kaliteli bir yapıya sahip. Son olarak şöyle bir bal kaşığı aldım. Hiç bu tarz bir kaşığım yoktu. Özellikle kavanozların içerisinden bal alırken çok zor oluyor küçük kaşıklarla. Böyle her yerinize <laughs> bal bulaşıyor. Hani bu bir tık daha pratik bir çözüm olur diye düşündüm. Umarım memnun kalırım. Hiç kullanmadım. Yani efektif ürünler mi bu bal kaşıkları ya da tamamen şişirme mi bilmiyorum ama kullanınca göreceğiz. Oldukça da şirin. Birazcık da uzun olan bir versiyonunu tercih etmeye çalıştım. Çünkü dediğim gibi kavanozdan alırken bayağı zor oluyor. Son alışverişime geçecek olursam, Ankara'da oturanlar belki biliyordur. Mamak tarafında bir cadde var meşhur. Böyle endüstriyel mutfak ekipmanları, malzemeleri falan satılıyor. Cadde üzerinde işte Porland'ın, Güral'ın, Kütahya'nın falan böyle çok büyük mağazaları var. Birçok koleksiyonlarını burada bulabiliyorsunuz. Hem fiyatları çok uygun oluyor hem de çeşitlilik çok fazla oluyor. Yani çok rahatlıkla devamını bulabileceğiniz ürünleri satın alabiliyorsunuz. Yine aynı sokak üzerinde böyle endüstriyel mutfağa yönelik ürünler de mevcut. Bu tarz satış yapan çok büyük mağazalar var. Bu yaptığım alışverişler, şimdi göstereceklerim. Orada Çelikaylar denilen bir büyük mağaza zinciri var. İki ayrı bina aslında. Her ikisinden de farklı ürünler aldım. O tarafa yolunuz düşerse muhakkak bir bakın derim. Çünkü fiyatları gerçekten çok uygun ve böyle piyasaya yeni sürülen, hani böyle trend ürünler ya da daha hiç piyasaya bile çıkmamış ürünleri orada çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Oradan aldığım ürünleri şimdi göstereceğim sizlere. İlk olarak şöyle, aslında bunlar baharatlık olarak herhalde satılıyor. İki tane aldım ben bundan. Cam böyle beher kabı gibi bir yapıya sahip. Plastikte böyle silikonlu bir kapağı var. Ben bunu genelde kahve sunumlarında hani kullanırım diye düşündüm ve aldım. Aslında bu yağlık olarak <laughs> geçiyormuş, iki yüz kırk C C diyor. Fiyatları oldukça uygundu ve böyle üçüncü dalga kahve <laughs> severlerdenseniz oldukça şık duran ürünler. İki tane aldım bundan. yedi altmış yedi diyor. Borosilikat olduğunu da söylüyor. Isıya karşı dayanıklı olması da güzel. Kahveler için rahatlıkla kullanabilirim diye düşünüyorum. Aynı yerden şu tarz süzgeçlerden aldım. Bunlar herhalde bambu ya da kamış gibi bir şeyden yapılıyor. Bilmiyorum. Böyle tamamen el yapımı, çok değişik bir yapısı var. Şu şekilde bir tarafı daha derin, şuraya doğru zaten sığlaşıyor. Bunu da yine çay kahve sunumlarında kullanırım diye düşündüm.
Ya da küçük böyle meyve sebze ya da pirinç gibi şeyleri yıkayıp süzmek için de kullanabilirsiniz. Bunların fiyatları gerçekten çok uygundu. Çok az kalmıştı. Hatta çoğu zedelenmişti, hani çatlamıştı buralardan. Bunun bir tanesinin fiyatı üç liraydı <laughs> arkadaşlar. Bulmuşken hani sağlam olan iki tanesini aldım. Diğerleri de sağlam olsa herhalde onları da alırdım ama iki tanesi yeterli olur diye düşündüm. Yine aynı yerden şu tarz küçük cam sütlükler aldım. Bunların sapları acayip şirin. Kendileri de öyle şöyle minicik de bir dökme yeri var. Umarım az sonra nazar değdirmeyiz. Bunu da yine kahve sunumlarında kullanmak için aldım. Daha çok videolara yönelik bir alışveriş oldu aslında bu. Bu büyük olan Arrow diye bir markaya ait bu arada. otuz dört liraymış. Bir de bunun miniği var. Bununla hani kahve dökerim diye düşündüm. Bir diğer küçük olanla da şöyle. <laughs> O daha da minik. Bununla da süt dökerim diye düşündüm kahve hazırlarken. Bu minik olanın fiyatı da yirmi dokuz liraymış. Aralarında çok bir fiyat farkı yok aslında. beş lira civarında oynuyor. Bu Çelikaylar'ın bir diğer şubesinden hemen yan tarafta oluyor. Bar kaşıklarından aldım şu tarz. Ee, yine işte buzlu kahveler hazırlarken, şurup karıştırırken, kahvelere işte çeşitli kokteyller yaparken kullanabilirsiniz. Meyve kokteylleri ya da bitkisel çaylarda kullanabilirsiniz. Böyle özellikle bunlar uzun bardaklar için çok ideal oluyor. Bu rengini tercih ettim ben. Farklı renkleri de vardı. Ama bir daha yolum düşerse galiba gümüş rengini de alacağım. Bunun fiyatı gerçekten internete göre çok uygun. yirmi dokuz lira yazıyor etiketinde. İnternette bilmiyorum herhalde yüz yüz elli belki iki yüz civarında falan oldukça yüksek fiyata satılıyor. Altı böyle para pul gibi olduğu için dik olarak da koyabiliyorsunuz bu ürünü. Bir kaşık daha aldım oradan. O da şöyle bir kaşık. Birazcık şeye benziyor. <laughs> Dişçi aletine benziyor farkındayım ama bu kaşığın özelliği şurasında pipeti var aslında. Hem karıştırabiliyorsunuz çayınızı, kahvenizi, meyve suyunuzu hem de diye içebiliyorsunuz. O yüzden bence oldukça kullanışlı ve çelik. Bunun da fiyatı on lira civarında falandı. Yine internete göre bence ve piyasaya göre uygun. Daha sonra bu Çelikaylar zincirinden değil ama hemen orada bulunan başka bir mağazadan şu tarz bardaklardan aldım. Kare. Üzerinde de şöyle bir yazısı mevcut. Bunlar gerçekten çekimlerde çok şık duruyor. Bitki çayları hazırlarken ya da buzlu kahve yaparken, içecekler hazırlarken gerçekten çok keyifli oluyor. Hem hazırlaması hem çekmesi bu içerikleri hem de tabii ki tüketmesi. Bundan da şöyle iki tane aldım. Bunların fiyatları da yaklaşık olarak tanesi otuz otuz beş lira civarındaydı. O tarafa yolunuz düşerse Ankara'dakiler için Çelikaylar'ın olduğu caddeye bakabilirsiniz.
Evet, benim son zamanlarda çay kahve rutinlerimi birazcık renklendirmek için yapmış olduğum mutfak alışverişim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizin de hoşunuza giden, almayı düşündüğünüz ürünler vardır. Merak ettiğiniz şeyler varsa ürünlerle ilgili lütfen aşağıya yazın. Konuşalım, tartışalım birlikte. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.